Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakal aromasını buram buram hissedebileceğiniz şahane bir kek tarifi paylaşacağım. Sizleri daha fazla bekletmeden dilerseniz hemen geçelim yapımına. Tarifimde kullandığım malzemeleri ve ölçülerini açıklamalar kısmına ekledim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Karıştırma kabımızın içerisine yumurtaları, portakal kabuğu rendesini ve şekeri alıp yumurtalar güzel bir şekilde köpürüp beyazlaşana kadar çırpalım. İyi bir kek yapmak istiyorsanız yumurtaları ve şekeri böyle köpük köpük olana kadar çırpmanız gerekiyor. Bu şekilde hem kekiniz çok güzel bir şekilde kabarır hem de asla yumurta kokmaz. Buna mutlaka dikkat edelim. Bir de unutmadan söyleyeyim arkadaşlar, keklerinizi her zaman aynı yönde çırpmaya dikkat edin. Bu şekilde yumurtaların da havasını söndürmemiş olursunuz. Daha sonra içerisine sıvı yağ ve portakal suyu da ekleyerek kısa bir süre daha çırpmaya devam edelim. Son olarak içerisine kabartma tozu, vanilya ve unu da ekleyerek sadece malzemeler güzel bir şekilde karışıp dağılana kadar kısa bir süre daha karıştıralım. Beni buraya kadar sıkılmadan vakit ayırıp izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalımda seveceğinizi umduğum birçok farklı tarifim bulunmakta. Ziyaret edip faydalanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz kek harcımızı katı yağ ile yağlayıp unladığımız kalıbımıza dökelim ve tezgaha bir iki kez vurup havasını alalım. 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınımızda fansız ayarda pişirelim. Benim kekim 35 dakikada pişti. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz.
Kekimiz pişerken biz de bir yandan üzerine dökeceğimiz sosunu hazırlayalım. Küçük bir tencerenin içerisine portakal kabuğu rendesini, şekeri ve portakal suyunu alalım ve güzel bir şekilde karıştıralım. Daha sonra şekerin erimesi için ocağa alalım ve bir taşım kaynatıp soğumaya bırakalım. Ve sosumuz da hazır. Pişen kekimizin üzerine benmari usulü eritmiş olduğumuz çikolatayı gezdirelim ve üzerinde fıstıkla süsleyelim. Son olarak dilimleyip servis tabağına alıp üzerine hazırlamış olduğumuz portakal sosunu döküp servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz sunumunu izlerken ben de veda edeyim. Bence görüntüsünden de anlaşılıyor. Nefis bir kek tarifi paylaştım bugün sizlerle. Eğer portakal aromasını da seviyorsanız bu keke bayılacaksınız. Tariflerimin devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız, hatta tariflerimi sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.